İyot damlası nasıl kullanılır? Herkese merhaba. Bugün çok önemli ve sağlığımız için faydalı bir konuyu ele alacağız. İyot damlası. İyot, vücudumuz için hayati öneme sahip bir mineraldir ve özellikle tiroid bezinin düzgün çalışabilmesi için gereklidir. Pek çok kişi iyotun faydalarını duymuş olabilir ancak nasıl kullanılacağını konusunda net bilgiye sahip olmayabilir. Bu videoda iyot damlası nedir, nasıl kullanılır, hangi durumlarda faydalıdır ve dikkat edilmesi gereken noktalar hakkında detaylı bir açıklama yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İyot nedir? İyot vücudumuzda eksikliği çok ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen bir mineraldir. Vücudumuzda en çok tiroid bezlerinde bulunan iyot, bu bezlerin hormon üretmesi için gereklidir. Ayrıca iyot vücutta enerji üretimi, büyüme, gelişme ve beyin fonksiyonları için de önemli bir role sahiptir. İyot eksikliği tiroid hastalıklarına, büyüme geriliğine, zihinsel sorunlara ve pek çok başka sağlık problemlerine yol açabilir. Bu yüzden iyot alımına dikkat edilmesi gerekir. Peki iyot damlası kullanımı nasıl olmalı? İşte bunu inceleyeceğiz. İyot damlası nedir? İyot damlası, iyot içeren sıvı formunda bir takviyedir. Genellikle sıvı halinde satılır ve suyla karıştırılarak içilir. İyot damlası özellikle iyot eksikliği yaşayan kişiler için faydalıdır. Bunun dışında iyot damlası bazı özel sağlık kuruluşlarında da doktor kontrolünde kullanılabilir. İyot damlasının en önemli özelliği vücudun iyot ihtiyacını karşılamaya yardımcı olmasıdır. Ancak her takviye gibi kullanmadan önce doğru dozajın belirlenmesi ve doğru şekilde kullanılması gerekir. İyot damlası nasıl kullanılır? İyot damlası nasıl kullanılacağı kullanacak kişinin yaşına, sağlık durumuna ve doktorun önerilerine bağlı olarak değişebilir. Ancak genel kullanım talimatları şu şekildedir. bir. Dozajın belirlenmesi. İyot damlası kullanmadan önce doğru dozajı belirlemek çok önemlidir. Çünkü aşırı iyot alımı vücuda, vücutta çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Genellikle iyot damlasının etiketinde önerilen günlük kullanım dozu yazılıdır. Ancak dozaj konusunda şüpheleriniz varsa bir uzmana danışmanızda fayda vardır. iki. Kullanım şekli. İyot damlası genellikle bir bardak suya birkaç damla eklenerek içilir. Kullanıcılar suyun içerisinde iyot damlasını karıştırdıktan sonra içebilirler. Bu iyotun kolayca vücuda alınmasını sağlar. Ayrıca bazı kişiler iyot damlasını doğrudan dil altına damlatmayı tercih edebilir. Ancak bu yöntemi kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız.
üç. Günlük kullanım. İyot damlası genellikle günde bir kez kullanılır. Ancak bu kullanım sıklığı kişinin sağlık durumuna ve doktor önerilerine göre değişebilir. İyot damlası kullanım süresi genellikle birkaç hafta ya da birkaç ay olabilir. Ancak uzun süreli kullanımlar için mutlaka uzman görüşü almak önemlidir. dört. Kullanım zamanı. İyot damlası genellikle yemeklerden önce veya sonra alınabilir. Ancak bazı kişiler için mideyi rahatsız etmemesi adına yemeklerden sonra alınması daha uygun olabilir. Bu noktada kişisel tercihler ve uzman görüşü devreye girmelidir. İyot damlası ne işe yarar? İyot damlası vücudun iyot ihtiyacını karşılamak için kullanılır. Yeterli iyot alımı tiroid bezlerinin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. İşte iyot damlasının sağlığa olan faydaları. bir. Tiroid sağlığını destekler. Tiroid bezleri vücudumuzda metabolizmanın düzenlenmesine yardımcı olan hormonlar üretir. İyot bu hormonların üretimi için gereklidir. Yeterli iyot alımı tiroid bezlerinin düzgün çalışmasını sağlar ve tiroid hastalıklarının riskini azaltır. iki. Zihinsel ve fiziksel gelişimi destekler. Yeterli iyot alımı çocukların zihinsel ve fiziksel gelişiminde önemli bir rol oynar. Özellikle gebelik döneminde ve çocukluk çağında iyot alımı çok önemlidir. İyot eksikliği büyüme geriliğine ve zeka geriliğine yol açabilir. üç. Enerji seviyelerini arttırır. İyot vücudun enerji üretiminde de rol oynar. Yeterli iyot alımı yorgunluk hissini azaltabilir ve genel enerji seviyesini arttırabilir. Özellikle halsizlik ve yorgunluk yaşayan kişilerde iyot damlası kullanımı faydalı olabilir. dört. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İyot, bağışıklık sisteminin güçlü kalmasında yardımcı olabilir. Yeterli iyot alımı vücudun enfeksiyonlara karşı direncini arttırabilir. İyot damlası kullanırken dikkat edilmesi gerekenler. İyot damlası kullanırken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar bulunmaktadır. Bunlar: bir. Aşırı iyot alımından kaçının. Aşırı iyot alımı vücutta tiroid fonksiyonları ile ilgili sorunlara yol açabilir. Bu nedenle iyot damlası kullanırken doktor önerisi almak ve önerilen dozajı aşmamak çok önemlidir. iki. Sağlık durumunu gösterin. Eğer tiroid hastalığınız varsa veya başka bir sağlık probleminiz varsa iyot damlası kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Özellikle ototiroid hastalıkları olan kişilerde iyot kullanımı dikkatle yapılmalıdır. üç. Hamilelik ve emzirme dönemi. Hamilelik ve emzirme döneminde iyot damlası kullanımı konusunda doktorunuza danışmanız gerekir. Bu dönemlerde iyot alımı doktor kontrolünde yapılmalıdır. dört. Diğer takviyelerde etkileşim. İyot damlası bazı ilaçlar veya takviyelerle etkileşime girebilir. Eğer düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız iyot damlası kullanmadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir.
Sonuç olarak iyot damlası vücudun iyot ihtiyacını karşılamak için oldukça faydalı bir takviyedir. Tiroid sağlığını destekler, enerji seviyelerini arttırır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Ancak doğru dozajı kullanmak ve aşırıya kaçmamak çok önemlidir. İyot damlası kullanmadan önce bir doktora danışmak sağlığınız için en güvenli yaklaşım olacaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak kanalımıza üye olabilir ve özel içeriklerden faydalanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.